Evet, olayın bu kısmını arkadaşlar rahmetli Kadir Mısıroğlu Hoca'nın Lozan Zafer mi Hezimet mi isimli kitabının 3. cildinden okuyayım ben size. Çünkü bana göre son derece veciz, Türkçeyi kullanma yeteneği itibarıyla da son derece veciz bir şekilde bu süreci anlatıyor, özetliyor. Barışın gerçekleşmesi için hilafetin kaldırılması şart koşulunca Türkiye'den ayrılmazdan önce bu müessesenin muhafaza edilmek istendiğini bilen, söylediğim sebepten, hatta Mustafa Kemal Paşa'nın halife olmak arzusu taşıdığına vakıf bulunan İnönü, böyle bir şeye kendi kendime karar vermek yetkisinde olmadığını söylemiş ve Haim Naum Efendi'ye meseleyi bizzat Mustafa Kemal Paşa'ya anlatmak üzere Türkiye'ye gitmesini tavsiye etmişti. Bu sırada Mustafa Kemal Paşa İzmir'de toplanacak olan İktisat Kongresi'nde bulunmak üzere Ankara'dan yola çıkmış ve her gittiği yerde hilafeti göklere çıkaran konuşmalar yapa yapa İzmir'e ulaşmıştı. İşte İzmir'e gelmiş ve henüz İktisat Kongresi'ndeki konuşmasını yapmamış bulunduğu bir sırada Haim Naum Efendi kendisine ulaşmış ve Lozan'da hilafet meselesi etrafında oluşturulmuş olan karar ve niyeti öğrenmiştir. Yani İngilizlerin gayri resmi temsilciliğini yapıyor. Böylece hilafet muhafaza edilmek istenildiği takdirde barışın gerçekleşmeyeceğini anlayan, halbuki tasarladığı inkılap hareketleri için bir an önce barışa ulaşmak konusunda dehşetli bir aceleciliği bulunan Kemal Paşa, İzmir'de artık direnmekten vazgeçmek kararına varmış, halifelik planından da vazgeçiyor ve bu kararı fiiliyata döken iki icraatı derhal orada gerçekleştirmiştir. Bunlardan birisi İzmir İktisat Kongresi'nde söylediği açılış konuşması ve yol boyunca yapmış olduğu nutuklarla çelişki teşkil etmek üzere hilafeti aşağılayan sözlere yer vermesi. Şimdi burada onlara girmiyorum. Arzu edenler internette de vardır. Bu İzmir İktisat Kongresi'nin açılışında Mustafa Kemal'in yaptığı konuşmanın tam metnini bulup böyle midir değil midir okuyabilirler. Hakikaten Osmanlı dönemini, Osmanlı padişahlarını bu bağlamda Osmanlı halifeliğini çok ağır bir şekilde eleştiren, yerden yere vuran bir konuşmadır. Bir gün öncesine göre 180 derecelik bir değişikliği ifade eder. Bu da çarpıcıdır. Çünkü hani kanaatleri samimi olarak değişti desek, böyle temel bir konuda bir insanın kanaati bir gün içerisinde 180 derece değişmez, bir değişme süreci yaşaması gerekirdi. O olmuyor.
Evet, ikincisi de bu sebeplerin silah altında bulunan askerlerin büyük kısmının terhis edilmiş bulunmasıdır. Bununla barışı hilafetten vazgeçmemek kaydıyla gerçekleştirmek istikametinde hareket etmeyeceğini, kısacası Haim Naum vasıtasıyla kendisine teklif edilen kabule meylettiğini fiilen göstermek istemiştir. Sonra da bu kongreyi idare etmesi söz konusu olduğu halde kendisinin baştan sona bunu Kazım Karabekir Paşa'ya terk ve havale ederek geri dönmüştür ki bu seyahat ve hareket tarzından ileride uzun boylu bahsedilecektir diyor. Ve devamı, şimdi ben ona geleceğim. Eskişehir'de Lozan'dan dönen İsmet Paşa'yla bir araya gelen ve onunla birlikte trenle Ankara'ya gelen Mustafa Kemal Paşa yolda meselenin ayrıntılarını öğrenmiş ve artık hilafet mevzuunda tamamen rota değiştirmiştir. Ne zaman oldu? Birinci dönem Lozan görüşmeleri bitti, ara verildi 5 Şubat'ta. 18 Şubat'ta İsmet Paşa Eskişehir'de, İsmet Paşa Avrupa'dan geliyor İstanbul üzerinden. Mustafa Kemal Paşa da İzmir'den geri dönüyor. Eskişehir'de trende buluşuyorlar. Ankara'ya beraber geliyorlar arkadaşlar. Ve bundan sonra az önce de arz ettiğim gibi Mustafa Kemal Paşa hilafet ilga edilinceye kadar, yani 18 Şubat 1923'ten 3 Mart 1924'e kadar kaba hesap tam bir sene müddetle her bulduğu fırsatta, her bu konuyla ilgili ağzını açtığında hilafetin son derece aleyhinde ağır bir şekilde hilafeti eleştiren bir tavır ortaya koyuyor. Şimdi bu olayların arka arkaya sebep sonuç ilişkileriyle böyle bir sıralama, kronoloji oluşturduğuna baktığımız vakit evet, son derece mantıklı. Taşlar yerli yerine oturuyor.